Lazım aslında başka birinin bokuyla da.
Bu ne abi? Geçiş.
Oy.
Kanka. Ben kanalın böyle resmiyette olmasını istemiyorum. Şu.
Thanos'u göster.
Thanos'um nerede benim? Heh. Al abi.
Olay.
Bu kadar. Benim olayım bu kadar baba.
Ekstra gerek yok.
Ekstra ne gerek var ne şey var. Bu böyle kalsın. Samimi baba. Devam. Bu ne ya?
Oğlum biz bunları nasıl kaçırıyoruz ya?
Oo poci poci. Büyük kaçırıyoruz harbi. Buraya şey yapmamız lazım ya.
Bu hareketi sadece bizim ekip yapardı ya.
Lan yok oğlum ya. Allah Allah. Bu nereden çıktı oğlum? Heh geldi yine abi. Geldi. Bu adam Reddit'te vardı böyle bir. Furkan Baba vardı bizim. Şimdi bu geldi ya.
Zaten toplantı var.
Daha cuma açarım o zaman.
Amca! Amca! İşe... Ha!
Yap yap kanalına
Bıraktım gel.
Anladınız mı bir şey?
Hacı git yat ya sen valla.
Bence bu adam bir şey anlatmaya çalışıyor.
Manyak ya.
Abi Ömer, Ömer Elraenn adamıymış arkadaşlar. Ben söyleyeyim size. Bugün net olarak bu belli oldu. Ömer ajan arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet. Ya ben bunu niye gösterdim ki amına koyayım? Bu unutulmuştu ya.
Of of of. Of.
Aha dur, benim fav video geldi, bir dakika dur.
Bir de arkadaş şöyle bir durum var. Bu tür yayınların yapımında <clears throat> genelde tek ayarlıyorsun.
Sercan ne anlatıyor ya?
Yani şöyle, siz içerikli yayın istiyorsunuz. Bu yayını yap.
Abi hayır. Bunun daha iyi videosu vardı. Kasis videosu vardı bunun.
Sarp polis. O polis. Sarp Yusuf'un adamı.
Yıllar sonra doğrusunu izledim amına koyayım. Harbi yıllar sonra doğrusunu izledim ha.
Silahları polis.
Ben ben.
Heyşan. Heyşan.
Eyşan. Yüz kere Eyşan. Bin kere Eyşan.
Ulan Ömer, ulan Ömer.
Can abi sen eskiden küfür etmezdin demiş. Değiştim kanka. Para beni bozdu biraz ya. Aylık bir milyon T L kazanınca bozuluyoruz yani.
Bozuluyoruz abi.
Affedersin de bir milyon aylık ben sana da vereyim. Sen de bozulursun. Götü başı dağıtırsın kanka ya.
Aynen öyle.
Yapacağın hiçbir şey yok. Para bir tık bozuyor adam.
Bozuyor baba. Eğer böyle fizik için kaç yıl çalışman lazım jimde? Yani bir şey lafım. Kanka. Nasıl? beş liralık edit. Asiktir. O neydi ya? Güzel. Chat bir şey söyleyeceğim. Bunu on numara kesmedim mi dün? Bence var ya on numaraydım da Ebo beni bozdu ya.
Hesap alabilir miyim?
Adil'in şakalar.
Numaranız var bende, sağ olun.
Numara derken?
Telefon numaranızı yazmışsınız ya, bende var zaten.
Hesap efendim o.
Hesap mı? Bu nasıl hesap kardeşim? <laughs> Maaşını benden mi alıyorsun ya? Pi'nin bütün katlarını yazmışsınız maşallah. Eliniz yorulmadı mı bu hesabı yazarken? Diğer garsonla vardiyalı mı yazdınız? Ne yaptınız?
Bu adam ne yapıyor acaba ya?
Bir şişe suya yedi T L yazmışsınız. Zemzem suyu mu bu?
Ya baba dur dur.
video yeni bence galiba.
Nasıl yeni ya?
Şişe su yedi T L mi oğlum? En az elli T L.
Oğlum siktirin gidin lan. Allah Allah. Oğlum siz gerizek... Bak. Ben dedim ki Fırat abi. Abi dedim bak videoda da söylüyorum. Abi bak edit yapacaklar dedim. Fırat abi de gitmiş koymuş orayı. Yani ne diyeyim ki ya? Bunu izledim arkadaşlar. Siz de gidin Instagram'dan izlemeyin, delirtmeyin.
Güvenli dağlar hep tutundu dallara, yüzüme gülenler.
Yakaladım sandım tam bu sefer. Kız dedi hadi bana bay bay.
Ali yani.
Geçiyorsun kız sen yeter. Kız Şaka bana kay kay.
Havalı mı bu?
Uğraşma benle başını yakarsın. Peki peki peki. Ayrıldık tatlım yoluna bakarsın. Peki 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 peki. Uğraşma benle başını yakarsın.
Olay bu. Ben bugün direkt kendimim beyler, haberiniz olsun. Adamın biri gülmüş, alıp bahçeye dikmişler. Kanka bu Twitter'a ne oldu? Kapatak burayı, siktir olup gidek ya.
Mustafa ne yapıyorsun?
Amına koyayım ya. Ero bunu oynaman lazım. Bana göre en gerici ve korkutucu korku oyunlarından. Ne o? Kanka iki bin on üçte diyor ya.
Bir tane oyun kaydettim lan sana. Bekle bekle, ben sana yeni bir tane yeni bir oyun kaydettim ben sana, dur.
iki bin on üç diyor kanka ya. Gönder baba.
Şey yazsana.
Bunu oynamamış olma ihtimali yok.
Analog Skin Off.
He, evet.
Ne diyorsun?
Ne o kanki?
Onu ben oynadım. Bu seri kanka. Ee, adam yapıyor oyunları. İlk oyunu beleş olan mıydı bu? Evet.
Ha bunu mu diyorsun?
Hı hı.
Fena değil.
Kaç dakika ama?
Güzeldi. Kanka bir saat.
He.
Bir, bir saat bile değil.
Bir saat falan galiba.
Ben bakayım ne kadar oynamışım.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Oğlum ben bunu oynarım da. Grounded iki çıkmış.
Evet.
Ne diyorsunuz bu duruma?
Hayırlısı diyoruz.
Oynamıyoruz mu?
Bol kazançlar.
O mu Seven Days mi ama?
Kanka siz Grounded biri oynayamadınız ki amına koyayım, iki
Çok para ya.
Lan biri siktir et oğlum, biri gitti artık ya.
oynayacaksınız.
Ama biri oynamak lazım olabilirmiş.
Niye?
Hikaye bağlantılıymış falan ya.
Ya ne yapacaksın hikayeyi amına koyayım ya?
Ha.
YouTube'dan öğreniriz, doğru.
Güzel mi? Tuğkan abiden önce oynamamız lazım bir de bunu.
O zaman bugün.
Kanka bu oyunda niye Türkçe yok ya? Bu Xbox Game Studio'nun derdi mi var acaba bizde? Ben anlamıyorum ya.
Oyunu getiriyorlar da.
Neyse bu bu olabilir harbiden. Bunu oynayabiliriz arkadaşlar. Güzel. Game Pass'te var mı? Tamam.
Var var Game Pass.
Dead beat that should never say more life. Meet the Grams.
Bu ne? Eray mı?
Ya arkadaşlar iki gündür çok duygusal anlar yaşıyorum ya. Fenerbahçeliler bizi bırakma diyorlar. Çok mesaj geliyor. Çok duygulanıyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Beşiktaşlar beni seviyor. Ben de Beşiktaşlıydım küçükken. Onları da seviyorum. Ya iki takım birden tutsam olmaz mı arkadaşlar ya? Ne dersiniz ya? Tutayım iki takım.
Oo.
S, S, S C aynı Lamine Yamal on sekizde.
Olha a mensagem.
Bunu nasıl yedi amına koyayım ya?
Bu ne ya?
Kanka hiçbir şey anlamadım. Var mı anlayan?
Çok karışık abi.
Evet.
Eray ufak bir transfer haberimsi bir şey var. Attım chat'e. Yağız abi yazmış.
Osimhen geldi diyorsunuz değil mi şimdi? Döveceğim şimdi ha.
Hayır ya.
Bu kim oğlum?
Ee, Wolves'un sağ beki.
Nelson Semedo'yu bilmiyor musun? Barça'da oynuyordu oğlum.
Yine aldı elli yaşında amına koyayım. Akar mı? Oğlum o
Akar bu arada, iyi bu.
Akar ya.
İyi mi diyorsunuz ya?
İyi iyi.
FIFA'da iyi bu adam.
İyi iyi.
Ha, FIFA'ya göre mi alıyoruz? O.
Kim alıyormuş bu abi? Kaçırdım.
Biz.
seksen bir overall'ı var kanka, iyi.
O zaman alalım abi, FIFA'ya göre de alalım. Direkt yapıştır. Güzel güzel.
Şey hakkında konuştum Eray.
Kim abi?
Ke- Kerem Aktürkoğlu Fener falan diyor.
Chat istemiyormuş, gelmiyor abi Kerem
Nasıl yani?
Yok ya.
Aktürkoğlu.
Eyvallah ya vallahi.
Beşiktaş alacak oğlum.
Ya.
Yok Benfica satmam demiş zaten. İptal olmuş da.
Ya.
Yok yok kalsın kalsın.
Baba ne alaka yani?
Ya o insanlardan dolayı ya.
Kalsın abi.
Gelme demişler, gelmemiş. O olay öyle. Bu ne?
Ne?
Kalsın kalsın.
Ben yüz tane G T A falan vereceğim diye bir şey demedim. Siz şu an algı yönetiyorsunuz.
Yüz yüz.
Hayır. Hadi işinize.
Yüz ya.
Bir dakika, sen şey demedin mi oyun şu kadar çıkarsa?
Nereden? Teleskoptan mı çektin bunu ya? Vlog konusunda bizim Eray'a güven. Yalan söylüyor. <laughs>
Nerede oğlum paralar? Paralar nerede? Ben bu Beşiktaş kulübüne iki nokta yüz bin T L'ye niye bıraktım zamanında? bir artı bir otuz beş bin lirayken ben bu kulübe iki nokta bir milyon bıraktım feda.
Geliyor abi. Onlar da her şey geliyor. Ulan çok şey istiyorsunuz chat ya. G T A'nın fiyatını gördükten sonra genç Eray mı?
Olmuşum. Evet evet. Jokrans'a da abone olmuşum.
Oğlum pezemekler, ben size on veya on beş tane dedim. Şu an yüz falan demedim. Yalan söylemeyin hiç. Götten sıkma bilgiler yapıyorsunuz şu an. Ayıp. Buna ne oldu amına? Oğlum bu ne ya? Bu ben miyim? Benim bu.
Sensin.
Çok tatsız ya.
Gerçekçi olmuş.
Çok tatsız olmuş ya.
Ne yaptın Kike mi? Ben ne yaptım? Amına kodum. Her şeyi de ben... <laughs> Uygulamalar ne ya? Temizleyici. F C Mobil. Pedometre.
Ne?
Pedometre ne ya? Bu ne oğlum?
Allah Allah.
Bu ne oğlum?
Hemen bakalım.
Bu nasıl bir uygulama ya?
Adım sayarmış.
Ya bunun ismini amına koyayım yaparlar ki hiç düşünmemişler mi ya?
Onun yani başka isim mi bulamadılar ya?
Harbiden başka isim mi bulamadınız amına koyayım ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Tövbe estağfurullah.
Bir de diyor ki, ki oğlum bunlar
Kupası kaçmış?
onu merak ettim biliyor musun?
Lan girsene.
Niye girmedi?
Yani Clash Royale'e girdiğini ikna etmeye çalıştın, bize Kick'e girmediğini mi ikna etmeye çalıştın? Ben ne yapabilirim kanka burada? Anlatsana bir ya. Oğlum senin kupan kaç bir de harbi, ben onu da merak ettim ya.
Yazsana postun altına, ben bakacağım şimdi.
Yo yo izliyordur o, yazsana kanka. Direkt video, bir tane daha video at ama. Bu ne? Kayı Dominik Cumhuriyeti geçişlerine katılan olarak isim yayıncı bir hayranıyla öpüştü. Aynısını Türkiye'de yapsa Sercan. <laughs>
Yürüyorum üzerine kaderine güvenenler sarılıyor candan sevene.
Harbi öyle bir şey olurdu, onu söyleyeyim. dokuz bin üç yüz mü? Kötüymüş.
Ama ben arkadaşımla birlikte ikinci olmaktan
Gurur duyuyor.
Duymuyorum. Ama onu çok seviyorum.
Kardeşim, kadim dostum
Elimizden geleni yaptık.
Yoluna taş koydum.
Biz valla iyi dostuz da çok kavga ediyoruz ya.
Kanka Ebo niye rollenmişti o kadar yayında?
<laughs> Ne bileyim ben anlamadım. <laughs> Ya Fırat abi ne yapıyor ya? Değişecek değişecek, bu açı değişecek ya.
Benden dedi, engelledi beni, o yüzden bu story atıyorum çünkü karşılık veremedim, direkt engeli çaktı geçti. Ama
Arkadaşlar bu arada Enes Batur beni de engellemiş.
Benim de mi?
Ee, evet ben de engelliyim Enes'i. Göremiyorum Enes'i şu an. Yani anlamadım ben ne yaptım onu da bilmiyorum ama yani kötü olmuş moruk. Harbi kötü olmuş yani. Herkes engellemiş ama ben kişisel bir şey olduğunu düşünmüyorum ya.
Ben de açık yani.
Abi. Sivaslı. Ben de Kangal diye dalga geçiyorlar zaten. Sivaslı oldum.
Oğlum Kangal'a da benziyorum lan.
Abi.
Ben Kangal'a benzediğimi düşünmüyorum. Siz sırf Sivaslıyım diye yapıyorsunuz bunu.
Zorbatay.
Yok benziyor.
Yok. Bu ne? Oo.
City'nin mi?
Bu iyiymiş bu arada.
Güzelmiş lan bu.
Dışarıda giyilir kombi yapılır.
Düğünde giyilir amına koyayım.
Vallahi güzelmiş.
Gözün kaldı. Dur alırız. Alırız kanka.
Allah o suyu gelecek.
Ben beğenmedik bunu. Bu ne amına koyayım ya. Ben bundan alacağım. Bu formadan alacağım aga ben.
Çözemezler. Onlar ipleri çözemezler. Benim kafayı hiç çözemezler. Çözemez, çözemez, çözemezler. Narko
Sol alttaki adamı tanıyan var mı? Oğlum sizin bak chat bir şey söyleyeyim mi?
O?
Yemin ederim herkesi bana benzetmeye başladınız ha.
Oğlum bu benziyor ama.
Ya benzemiyor amına koyayım, siktirin gidin, her gözlüklüyü bana benzetiyorsunuz ya.
Ya siktir git, benziyor amına koyayım.
Lan yürü git.
Çenesi de yok onun da.
Allah Allah. Her gözlüklü bana benziyor amına koyayım. Kafayı yersiniz ya. Benzemiyor oğlum. Oo. Sercan Cooking Buruk.
Kuzum benim çok tatlı, pek akıllı, pek farklı. Ne güzel de yapmışım, iyi ki doğurmuşum ben. Süper iş çıkartmışım, iyi ki doğurmuşum ben. Oy surata bak bal gibi, minişe bellek gibi. <laughs> Tipe bak börek gibi, yesin onu annesi.
Oğlum çok güzel video ya.
Kuzum.
Yemin ediyorum çok güzel bir video ya.
Oğlum Emir çok ikonik bir adam ya.
Bunları gördük arkadaşlar. Bunlar bizde. Ee, Hitox tüm yayıncılar ortak bir yayın yapmasın demiş. Bu farkındalık oluşturmak için. Ee, bu orman olayları onlar bunlar biliyorsunuz chat. Ee, yapalım. Harbiden bir diğer yayıncılar da bıraksın kavgayı küstüğü müstüğü. Ee, hep birlikte destek olabiliyorsak olalım da ben şey anlamadım yani ülkemizde bu tarz şeylere bence zaten nasıl derler böyle bir eskiden daha böyle bir hani temaya memaya gidilirdi, oraya gidilirdi böyle bir ağaçlar. Şu an yapılıyor mu bunlar okullarda böyle bir eventler?
Sanmam.
Var mı böyle bir eventler? Biz eskiden para veriyorduk ya ağaç dikmek için falan, okul götürüyordu falan bir. Ya inşallah onlar da okullarda orada burada yapılır diyeceğim de şu an yokmuş galiba, bilmiyorum, varsa şimdi hakkında yemeyeyim de. Yapıldı bizde. Güzel o zaman. Yani yapılıyorsa ama böyle bir şey harbiden tüm yayıncıların bence ortak olması gerekiyor. Yapalım abi, elimizden ne geliyorsa yapalım.
Bu ne oğlum, ne alaka bu? Hadi sen buradan arıyorsun ya. Panda gelir mi yayına? Gelsin amına koyayım. İlk, ilk defa bir hayırlı bir işe vesile olacak işte ya. Benim hiç problem yok. Allah Allah. Bak oha. Ne oldu? Oyuna şey diyordunuz. O oyun diyordunuz. Ne oldu?
Yok abi, eyvallah.
Adam adamlar Türkiye'de herkes oyunumuzu gömdü. Ne oldu? Yurt dışındaki adamlar güzel güzel oynuyor, eğleniyor oyunu. Boş ver ya.
İnsanlar eğlenmeyi biliyor ya bra.
Vallahi billahi ne diyelim biz daha ya. Bu niye böyle hareketler yapıyor ya uyurken? Beyler Hobbit Eray'ı takip etme olay büyük. O piçi ben... Dur. O bende, o bende. O bende.
Bundan sonra böyle gürül gürül saçım olur. Hayatta da en çok kıskandığım şey olur. Herkes farklı şey ister. Kimi para ister, kimi araba ister, ev ister, çok iyi kariyer ister. Ben her şeyi elimden geldiğince kendi çabam.
Yine nereden geldi bu video ya? Eray Osman. <laughs> Vallahi bugün bir kararsızdım ulan, yayını açsak mı açmasak mı? Geldiler de konuyu hallettik ya. İndi mi Osimhen? Galatasaraylılar.
on dakika önce Romanya üzerindeydi.
Oo, uçak hızlı gidiyor dedik, uçak gitmiyor amına koyayım. Nasıl daha Romanya'da ya?
Eray.
He.
Daha, dem, daha deminki baktığımız abi yirmi üç, yirmi üç ellide İstanbul'da olacakmış bu arada.
Romanya nere amına? He. yirmi üç elli mi?
Evet, yirmi üç ellide Geliyor.
Hala Romanya'da.
Tamam.
Bir beş on dakika sonra Bulgaristan'a geçiyor.
Neyi hesapladın kanka? Bu bilgiyi nerede, nasıl aldın yani, onu anlayamadım tam.
Uçağı takip ediyorum. Aradaki mesafeden öyle tahmin yaptım. Götten salladım yani.
Anladım abi, okey. Vallahi
çok heyecanlıyım ya.
La oğlum adam zaten sizdeydi amına koyayım. Ne heyecanlanıyorsunuz bir daha ya?
Oğlum bizi bulacak lan.
E tamam.
Bize ne ya?
Allah Allah.
Oğlum adamın sağında solunda Sane falan o.
Yeter, ben YouTube'a bakacağım artık. Var mı YouTube'da bir şey? B B L maçı varmış.
Oy.
Oğlum yok mu YouTube'da video? Ufak bir banka soygunu.
Zırhı var sadece, şeyin yok değil mi? Jack'in yok.
Reis bana bir tane zırh Bana iki
Bir tane bana.
Kanka bu videolar